Denizler, iklim ve su döngüsü için hayati öneme sahiptir. Denizleri koru.
Çevreyi koru, geleceğini koru.
Denize poşet atma, sualtı yaşamını koru.
Balıklara zarar verme.
Denize çöp atma.
Plastik kullanımına dikkat, geri dönüşüme katkıda bulun.
Denizlerdeki kirlilik, kaçak avlama ve küresel iklim değişikliği yüzünden mavi balinaların nesilleri tükenmek üzere.
Mercanlar denizin akciğeridir, onları koruyalım.
Suyu kirletmeyin, kirlettiğiniz sular size geri dönecektir.
Su kirliliğini önlemek için doğada yok olan çevre dostu ürünler tercih etmeliyiz.